Arkadaşlar biz bu, bunu böyle yapıyoruz. Ben o gelene bir kaide sunmuyorum. Yani yüzde yüz kesin bir şey söylemiyorum. Söylemek istemiyorum.
Bu bir ayet değil neticede yani.
Diyorum ki bizim aslında çerçevemiz bu. Senin de bir düşüncen var, senin de bir görüşün var. Bunun en iyi haline oluşmak için sen hep bunun içinde oyna. Sen de kendinden bir şeyler kat.
Gerçekten bu kadar demokrat mısın abi?
Ben ne yaptığımın çok farkındayım. Bazen beğenmediğim bir şey olduğu zaman da tamam böyle olsun dediğimi de bilirim. Bu hani bu vapurda çay simit sohbet ya. Bu bizim yazacağımız kitap ya.
Abi. Evet abi.
Burada benden üstü olanlar her zaman onlar. Ben bu şirketin kapısından içeri girerken kapıda Paradiso film yazıyor. Kendimi yorgun hissettiğimde, motivasyonum kırık olduğunda beni motive eden şeylerden biri olarak hep şöyle düşünürüm. Patron olarak bakmaya başladıkça orada onun sana verdiği yetkilerle ve rahatlıkla daha istikrarsız davranabilirsin. Ama oradan kapıdan içeri girerken ben bu şirkette şu anda içeriye yapımcı sıfatıyla giriyorum. Yönetmen olarak giriyorum. Burada bir ekip var. Burada çalışma arkadaşlarım var. Onlar için en doğruyu yapmam lazım durumunu eğer sen kendine hatırlatmazsan o zaman uzun soluklu bir istikrar olmaz. Ben bunun dengesini arada öyle, arada da Pınar'cığım <laughs> aynen, öğleden sonra görüşürüz diyerek <laughs> yapmaya çalışıyorum.
Evet.
Çünkü ritmim farklı. İnsanın hayat içindeki rolünü biliyor olması da insanın kafasını kolaylaştırır. Bir şirkete biri başladığında şunu fark ettim. Kişi karşısında görev tanımını bilirse çok rahat ediyor. Şunu gözlemledim, yani net olsun. Ben bunu yapacağım, bunu yapmayacağım. Ben genelde diyorum ki her şeyi yapıyoruz beraber. <laughs> Şimdi netleştirdikçe basit. Hayatta da öyle. Senin hayata gelme amacın ne sorusunu sen her gün kendine sorarsan o zaman ondan kopmazsın. O görev tanımı da seni iyi insan, ahlaklı insan, çalışkan insan, işte hayatı yaşayan, eğlenceli bir insan haline dönüştürebilir. Neden geldiğini sorgulamak lazım. Ben dünyaya vallahi kararsızlıklar içinde kalmaya geldim. Düşünüyorum, uygulayamıyorum. Bu hoşuma gidiyor. Yani baktığın zaman bir taraftan da bunun negatifini düşündüğünde de o karamsarlık, yani hangi tarafsan aslında orada yaşamaya başlıyorsun.
Peki sen abi kendini nasıl tanımlarsın?
Duygusal, iyi niyetli, iyi düşünen, mutluluk için çok sebep arayan, o sebepleri bulan, ağlamak için sebep arayan, o sebepleri bulup ağlayan, iyi şeyleri düşünmeye odaklı bir insan olarak tanımlayabilirim. İnsanları seven bir insanım. İnsanları sevmeye çalışıyorum gerçekten.
Dost canlısı.
Ve seviyorum da yani. Çünkü İnsanların beni sevmesini istiyorum. Sen istemediğin bir şeyi gerçekleştiremezsin. Eğer sen selam vermeden, umursamadan, hatır gönül işlerine girmeden, vefalı davranmadan yaşarsan <laughs> çok da sevilmeyi istiyorsun diyemeyiz yani senin için. Yani oğlum sen böyle yaşıyorsan, ben çok sevilmek istiyorum. Yani sevenlerim buluşsun, kötü günümde yanımda olsun dostlarım. Ama sen bir hiç karşılık vermiyorsun. Şimdi böyle olmak istiyorsan ona göre davranacaksın. Beni tanımak için aslında bana değil de beni ben yapanlara da bakmak lazım.